Bugün biz aslında gittikçe ağırlaşan ve hem sonuçları itibariyle çok ağırlaşan hem de nedenlerinin karşı, karmaşıklaşması sebebiyle önümüzde böyle bir çok can yakıcı şekilde duran çocuk işçiliğiyle ilgili öğrendiğimiz bir yöntem vardı hak mücadelesinde. O yöntemi kullanarak hem biraz daha anlamak hem de hakikaten biraz daha stratejik bir şeyler geliştirebilir miyiz ve bunu hani yaygınlaştırabilir miyiz diye yaptığımız bir çalışmadan söz edeceğiz. Ağ haritalamasının biraz nasıl yapıldığını anlatmak istiyorum. Ardından insan hakları alanında kullanımı ve ardından da bizim yaptığımız örnek çalışma olarak çocuk işçiliği ile ilgili olarak iki vaka üzerinden bu yöntemi nasıl kullandık ve onlar üzerinden bu yöntemin sonucunda elde ettiğimiz sonuçları paylaşmak ve tartışmaya açmak istiyoruz. Özgür ne yazık ki katılamadı ama birlikte hazırladık bu çalışmayı. Belki önce ağ nedir? Hani ondan söz etmek iyi olabilir. İki ya da daha fazla öğenin paylaşım, değişim, iletişim yapmak için birbirlerine bağlı olduğu yapı bütününe ağ deniliyor. Ağ, Demol tarafından birey, kurum ve belgeler arasındaki ilişkileri tanımlayan bağlantılar, ilişkiler veya etkileşimlerden oluşan bir veri birikimi olarak e, tanımlanıyor. Bir ağın temel unsurları o ağı oluşturan kişi, aktör ve öğeler, bunlar odaklar da olabilir ve bunlar arasındaki ilişkiler aslında. Bu farklı aktörler ve farklı ilişkiler bağlamındaki farklı yapı ve nitelikte birçok ağda ortaya konabiliyor. Ağ haritalama ise var olan ağların çeşitli grafik yöntemleri kullanarak görsel hale getirilmesi. Ancak ağ haritalamasında daha hani sıklıkla kullanılan metinsel ya da konvansiyonel, yani tablolar, şekiller gibi iletişim biçimlerinin dışında bir farklı yaklaşım söz konusu. Ağ yapısı bir bütün olarak ortaya konuluyor. Diğer veri toplama yöntemlerinden ayıran bazı özellikleri var. Bu da en önemli özelliği ilişkiler üzerine odaklanmış olması. Yani tablo, şekil, iç, iş akış şeması ya da kurumsal yapı örnekleri ki bunlar çok kullanılan şeyler, grafik biçimleri, iletişim biçimleri. Onlardan farklı olarak odaklar ve odakların oluşturduğu öbekler ve bu odaklar arasındaki ilişkilere yoğunlaşarak ve bunların ağırlıkları incelenerek bir takım farklı çıkarımlar yapmak hedefleniyor. Crosby işte ağ haritalamasının gücüyle ilgili olarak modern bilimin patlayıcı gelişmesine önemli iki faktörden birisinin görselleştirme, diğerinin ise ölçüm olduğunu ileri sürüyor. Ağ haritalaması elde olan verileri görselleştirerek aslında giderek karmaşıklaşan bir takım ilişkileri, etkileşimleri ve aktörler arasında ortaya çıkan motif ve örüntüleri inceleyerek akış, grup, aradalık, en kısa yol gibi değerlendirme yöntemleriyle farklı bir analiz sunma olanağı getiriyor Ağ haritalaması. Peki insan hakları alanında kullanımı nasıl oluyor? Özellikle yirminci yüzyılın başlarında psikoloji ve sosyoloji alanında kullanılıyor ağ haritalama ama iki bin sekiz yılında Demol, ağ analizi ve haritalamanın insan haklarında potansiyel kullanımına ilişkin bir makale geliştirerek bu alana ilişkin bir e, aslında olanak sunmuş oluyor. Neden insan hakları alanında ağ haritalamasının, stratejik ağ haritalaması, haritalamasının önemi var? Çünkü insan hakları süreçleri ne yazık ki basit, tek ve düz hatta ilerleyen bir takım nedenselliklerden meydana gelmiyor. Öyle olsaydı işte basit bir mantıkla ve bildik tekil yöntemlerle başarı sağlamak mümkün olurdu. Ama insan hakları alanına baktığımızda hem Türkiye hem de genel olarak dünyanın her yerinde bu alanda harcanan emekle elde edilen sonuçlar arasında çok da böyle içe sinmeyen bir <laughs> durum söz konusu var. En azından gerilemesine yönelik bir mesafe ne yazık ki çok fazla değil. Çünkü insan hakları alanında yaşanan sorunlar ve ihlallerin yapısı giderek katmerleniyor, karmaşıklaşıyor. Buna dair böyle zihinsel anlayışımızın sistematikleşmesi ve çalışma yaklaşımımızın da bu karmaşaya cevap vermesi gerekiyor. Belki şeyi de söylemek gerekiyor. İnsan hakları hareketi bir yandan gelişirken aslında insan hakları hareketi devlette, devletin tutumlarına yönelik bir hareket olduğu için, ona karşı bir hareket olduğu için aslında devlet de kendini geliştiriyor ve o da e, o karmaşıkta cevap verecek yeni yöntemlerle karşımıza çıkıyor. O yüzden hakikaten daha sistematik ve daha stratejik davranmak gerekiyor. E, belki bunları biraz geçebilirim ama yani ağ haritalaması insan haklarına ilişkin ihlalleri oluşturan karmaşık ilişkileri e, göz önüne sermek, e, duruma bakış açımızı genişletmek amacıyla farklı analiz biçimleri ve pratiklerden yararlanarak oluşturulmuş bir yöntem. iki bin beş yılında Türkiye'de bir sempozyum gerçekleşmişti. İnsan Hakları Mücadelesi Yeni Tek, Tek, e, Taktikler Konferansı. Uluslararası bir konferanstı. Biz de orada ilk kez duyduk. İşkence Mağdurları Merkezi'nce yürütülen bir e, çalışmaydı bu. Onun ardından da iki bin sekiz yılında ilk olarak Helsinki Yurttaşlar Derneği ve İnsan Hakları Gündemi Derneği Türkiye'de işkencenin haritalaması ile ilgili bir çalışma gerçekleştirdi. Burada amaç işkenceye uğrayan kişi ile fail arasındaki o işkence ilişkisini kırmak amacıyla hem failin hem de işkenceye uğrayan kişinin ilişkilerine bakarak yeni taktikler ya da görünmeyen neler var buna bakmaktı. Burada en önemlisi aslında her zaman o işkence ya da şiddete uğrayan kişinin, mağdurun, aslında mağdur demek istemiyorum ama o kişinin daha zayıf olduğunu, yani başına gelenlerden kaynaklı öyle bir algı olur. Ancak bu haritalama yöntemi o işkenceye, şiddete uğrayan kişinin de bir gücü olduğunu göstermesi açısından heyecan vericiydi. Ardından ayrımcılık ağlarıyla ilgili bir çalışmada yine bu yöntem kullanılırdı. Kadına yönelik şiddetle ilgili bir vaka yine haritalandırıldı ve burada bütün süreç, hem adli süreç hem de diğer süreçler bir şekilde canlı olarak da yani devam ettikçe o harita gerçekleştirildi ve oradan hatta avukatlar, hukukçular bir takım taktikler geliştirerek aslında olumlu bir sonuç da elde edildi. Son olarak Gezi olaylarının hemen ardından mülksüzleştirme ağları diye bir çalışma gerçekleştirildi. Bu da kentsel dönüşümde sermaye ve iktidar arasındaki ilişkiyi bir şekilde ortaya koymak, işte TOKİ'lerin aslında ya da işte inşaat şirketleri ve o şirketlerin bir takım ilişkilerini ortaya koymak açısından önemliydi. Biz de yeni bitirdiğimiz bir çalışmaydı. Gündem Çocuk Derneği ve Çocuk Çalışmaları Birimi'nde çocuğa karşı şiddetin önlenmesinde stratejik haritalama yöntemini kullandık. Altı tane farklı şiddet vakasını haritalandırdık ve oradan bir takım sonuçlar ortaya koyduk. Peki neden çocuk işçiliğini haritalandırdık ve bugün hani gelip size an anlattık? Çünkü anlatmaya çalışıyorum. Çünkü çocuk işçiliği, çocuk, çocuğun insan hakları alanında oldukça karmaşık ve çok boyutlu bir sorun. Ortadan kaldırılması için çabalarken <laughs> işte büyük bir sistemi tüm aktörleri ve ilişki biçimlerini anlamak ve de etkili, geliş, etkili stratejiler geliştirmek hakikaten çok önemli. Çünkü bazen çok güçsüz kalınabiliyor bu alanda. İşte koca bir sistem var, bir takım politikalar var, var olan ekonomik sistem var. Hatta bazen hiçbir şey işe yaramıyor gibi de görünüyor. Çünkü onların çözülmesi gerekiyor. Ama onların çözülmesini bekleyene kadar yaşam sürüyor ve bu sorun son derece <laughs> böyle can yakıcı bir şekilde ortada kalıyor. O yüzden de hakikaten biraz cesarete ihtiyacımız <laughs> olduğunu düşünüyoruz ve belki Eko'nun da dediği gibi sistemin tek kalbi yok ve de kocaman bir sistemle uğraşırken nerelerde gedikler var onu bizi görmemizi ya da nerelere tek bir yere değil de birden fazla başka yerlerde vardır belki deyip o gediklere biraz çomak sokmaya çalışıyoruz. Bu anlamda bu yöntem biraz nasıl diyeyim cesaretlendirici oluyor. Peki Türkiye'de çocuk işçiliğinin durumu ne? Türkiye aslında tüm dünyada olduğu gibi kötü bir durumda. doksan ikide I L O Türkiye'de çocuk işçiliğinin sona erdirilmesine yönelik bir program başlattı ve program başlattığında bir buçuk milyondu aşağı yukarı çalışan çocuk, çalışmak zorunda kalan çocuk sayısı. I L O'nun programıyla birlikte özellikle sekiz yıllık zorunlu eğitim devreye girmesiyle birlikte iki bin altıdaki çocuk sayısı, çalışmak zorunda kalan çocuk sayısı bir milyona düştü. Fakat o tarihten, yani bu sözleşmenin ilk doksan ikide imzalanmasının ardından yirmi iki yıl geçti. yirmi iki yıl boyunca da pek çok çalışma gerçekleştirildi. İşte bakanlıklar yaptı, örgütler yaptı, <laughs> hakikaten milyon dolarlar harcanarak lüks otellerde. Ancak hiçbir zaman e, sorun e, gerçek etkileri, gerçek sebepler üzerinden, yani var olan ekonomik sistem ve sosyal haklar üzerinden e, tartışılmadığı için de ne yazık ki çok da işe yaramadı. E, ve şöyle bir durum var, iki bin altıdan beri e, şu günümüze kadar e, çocuk e, çalışan çocuk e, sayısında ne yazık ki ciddi bir azalma söz konusu değil. Bazı rakamlar var, onları da paylaşmak isterim ben. E, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik'in işte Haziran ayı içerisinde verdiği bir soru önergesinde, yanıtladığı bir soru önergesinde Türkiye'de dokuz yüz elli sekiz bin çocuk ücretli bir işte çalışıyor. DİSK-AR'ın yaptığı iki bin on dört e, Tek hazırladığı raporu ise istihdam içinde değerlendirmeyen ev işlerinde çalışan çocuk sayısı iki bin altı yılında altı milyon beş yüz kırk bin iken iki bin on iki yılında bu rakam bir milyon kişi artarak yedi milyon beş yüz üç bin oldu. Okula devam ederken çalışan çocukların sayısı iki bin altı iki bin on iki yıllarında yüzde altmış dört oranında arttı. iki yüz yetmiş iki binken dört yüz kırk beş bine çıktı. Buna ilişkin pek çok daha rakam var ama bir de hani çocuklar çalışırken aynı zamanda ölüyorlar. Bizim üç yıldır hazırladığımız çocuğun yaşam hakkı raporuna göre de iki bin on üç yılında en az yetmiş bir çocuk işçi iş cinayetlerinde ne yazık ki yaşamını kaybetmiş durumda. Yani durum hakikaten çok ciddi ve etkili bir takım stratejilerin geliştirilmesi ve çok yönlü ve hakikaten dayanışma içinde bir şeylerin yapılması gerekiyor. Bu bildiride iki tane, biri iki bin on üç yılında yaşanmış ve bir medya aracılığıyla aslında hepiniz, hepinizin de hatırlayacağı kamuya da mal olmuş, ölümle sonuçlanan bir iş kazası. Ardından da iki bin on dört yılında on yedi yaşındaki bir çocuğun neyse ki ölümle sonuçlanmayan ama uzuv kaybına neden olan bir iş kazasını, yani iki adet iş kazasını ele alıyor. Bu vakalar stratejik haritalandırılması, iş kazalarının olma sebeplerini, öncesindeki ve sonrasındaki süreci tüm aktörleri ortaya koyabileceğimiz bir resmi, ardından da bir takım önerileri, bir takım okumaları e, içeriyor. Oh, <laughs> çok korkunç olmuş. E, ama aşağı yukarı Ahmet Yıldız'ı hatırlayacaksınız. Ahmet Yıldız e, Adana'da iki bin on üç yılında Mart ayında çalıştığı pres makinesi, çalıştığı iş yerinde pres makinesine kafasını sıkıştırarak yaşamını kaybetmişti. on üç yaşındaydı Ahmet. Ahmet'le ilgili birkaç, biraz sonra haritasını göstereceğim. Haritaya aktardığımız bazı verileri, elde ettiğimiz verileri ve yaptığımız görüşmelerden elde edilen bilgileri aktarıyorum. Onları hani biraz paylaşayım. Ahmet Urfa'dan Adana'ya göç eden kalabalık bir ailenin, bir aşiretin çocuğu, iki bin doğumlu. Babasının iflası üzerine semtin yakınlarında mobilyacılar sitesinde ruhsatsız olarak çalışan bir plastik kaplama atölyesinde ailesinin verdiği bilgiye göre kendi isteğiyle, hatta orada bir bilgi daha bize iletilmişti, cep telefonu almak niyetiyle Ahmet çalışırken aynı zamanda okula da devam ediyor. Yaşıtı olan başka bir çocukla bir iş, bu iş yerine giriyor, paketleme yapmak üzere giriyor. Fakat ardından iş yeri sahibinin de yönlendirmesiyle üst kata pres makinesine başına çalıştırılmaya başlanıyor. Pres makinesinin bir özelliği var. İşte üzerinde bulunan sensör insan uzvunu gördüğünde duruyor. Bu da işte o hani kişi güvenliğiyle ilgili olarak, işçinin güvenliğiyle ilgili duruyor. Fakat tabii ki zaman zaman yavaşlamasına sebep oluyor üretimin. Ahmet'in çalıştığı iş yerindeki pres makinesinin sensörü de bizzat iş yeri sahibi tarafından bozularak devre dışı bırakılıyor. Böylece üretim daha hani seri halde olmuş oluyor.
Ahmet de sensörü bozulan o makinede e, presleme yaparken, yaparken başına sıkışması sonucu ne yazık ki yaşamını kaybediyor. Olayın hemen ardından yakındaki hastaneye götürülüyor iş yeri sahibi tarafından. Ancak Ahmet'in trafik kazası geçirdiği söyleniyor. İş yerinde bir kaza olduğu belirtilmiyor. Ancak oh, ancak doktorun bir şekilde fark etmesi üzerine olay adli sürece yansıyor. Hızlıca geçeceğim. Ardından adli süreç başlıyor. Gündem Çocuk Derneği olarak biz de davaya bir şekilde müdahale olmaya çalıştık. Aileyle görüşmeler yaptık. Aile hukuki süreçte bizden desteğini bir şekilde talep etti ve nasıl diyeyim, işte cezasız kalmaması konusunda bayağı bir anlaşmaya varıldı. Fakat aşiretin başı olan amcanın da etkisiyle üçüncü duruşmada milli sporcu olduğunu belli eden, söyleyen işyeri sahibi tutukluydu. Anlaşıyorlar ve işte bir kan parası dönüyor ve en nihayetinde aile aradan çekiliyor. Ailenin aradan çekilmesiyle birlikte dava bir sonrasında, bir sonraki duruşmada nihayete eriyor ve işte yirmi dört bin liralık bir cezayla iş yeri sahibi tahliye ediliyor. yirmi dört bin liralık ceza da aynı zamanda taksitle ödeniyor. Çok ayrıntılara girmiyorum ama vakitle ilgili sıkıntı var. Bu Ahmet'le ilgili yaptığımız harita, <laughs> tabii ki buradan çok karışık görünüyor ama sempozyum kitabında sanırım daha ayrıntılı bir şekilde var. Bizim web sitemizden de bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bu haritalama sırasında biz şunları fark ettik Ahmet'le ilgili olarak. Olay kaçak işlerinde kaçak olarak yasal olmayan bir çocuğun çalıştırılması. on üç yaşında çocukların çalıştırılması elbette ki yasak. Her ne kadar Ahmet işlerine paketleme yapmak üzere girmişse ki bu çok kullanılan bir şey. İşte mesela madenlerle ilgili de böyle bir şey söylüyor. Madene indirilmiyor ama maden alanında çalışıyor gibi. Fakat e, çok e, şey paket, paketleme yapmak üzere girmişse daha sonra kendisini çok daha tehlikeli olan bir işle görevlendiriliyor. Makinenin sensörü bozulduğu için e, bozulma nedeni işçi sağlığı ve güvenliği tamamen göz ardı edilerek üretimin yavaşlamasını engellemesi. Ahmet makine sıkıştan, sıkıştıktan sonra e, hastaneye götürülüyor. E, ancak e, doktorun bir şekilde fark etmesiyle e, meydana çıkıyor. Birkaç tane şey söyleyebilirim kritik olarak. Ahmet'in yaşadığı bölgede çocuk işçiliği son derece yaygın. E, aynı zamanda bir uyuşturucu ticareti var e, ve bu öyle bir bölge. E, çocukların çalışması aileler tarafından uyuşturucuya bulaşmasındansa e, bir şekilde tercih ediliyor. Bu durum çocukların korunmasından sorumlu Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı tarafından bir şekilde görmezden geliniyor ve buna ilişkin herhangi bir önleyici ya da koruyucu tedbirler alınmıyor. E, gibi bir takım sebepler, çözümlemeler var. Hızlı geçmek zorundayım öbür vakadan da söz etmek istediğim için. Diğeri ise İstanbul'da Esenyurt'ta gerçekleşen bir iş kazası. doksan altı doğumlu bir çocuk sanayi sitesinde bulunan iş yerinde metal kesme testeresini eline kaptırarak iş kazası geçiriyor. Ardından özel bir hastaneye götürülüyor, ameliyata alınıyor. Sağ elinin serçe parmağı kopuyor, yüzük parmağı da silinene kadar zarar görüyor.
E, kopan parmak dikilmiş fakat yüzük parmağındaki sinirler parçalandığı için his kaybı ve hareket kaybı yeteneği söz konusu. Doktor çocuğun on sekiz yaşından küçük olduğunu, e, olduğu ve iş kazası raporu istemediğini babasının e, işverenle yapacağı görüşme sonra hazırlayacağını söylüyor. Bu çok kritik bir durum. E, işverenden ertesi gün baba iki hafta bed-, e, vadeli on beş bin liralık bir e, çek teklif ediyor. Fakat baba yapılan uzun görüşmeler sonucunda aldığı çeki geri veriyor ve iş kazası raporu tutulmasını istiyor. İşveren geçerli hastane masrafını ödeyeceğini ve sonrasında te- tedavi masraflarını da üstleneceğini söylemesine rağmen hastaneyle yaptığı e, masraf sözleşmesinin tutarını hala yatırmamış durumda. Olay sırasında on yedi yaşındaki bir genç daha iş kazasıyla aynı hastaneye getiriliyor. Ailesi ya da yanındaki yetişkinler iş kazası olmadığını, uğraşmak istemediklerini söylediği için normal giriş yapılıyor ve işlem yapılmıyor. Hastanedeki tedavi sürecinin ardından birkaç gün bölge çalışma müdürlüğüne suç duyurusu için gidildiğinde oradaki görevliler konunun takibinin ailece yapılması gerektiğini, hastanenin tuttuğu raporu <clears throat> polise vereceğini, polis de savcılığa suç, suç duyurusunda bulunacağını söyleyerek verilmek istenen dilekçeyi ve suç duyurusunu almamakta ısrar ediyor. Sonrasında iş yeriyle ilgili özel bilgileri aileden isteniyor. İş kazasının ardından çalışma ve bölge müdürlüğüne gidildikten sonra iş yerinin sicil numarası istenmesinin ardından sanayiye gidildiğinde kapıdaki görevlide bulunan iş yerleri listesindeki bahsi geçen iş yerinin olmadığı görülüyor. İş kazası geçirdiği iş yerine yakın zamanla gidildiğinde iş yerinde yeni bir matbaa açıldığı <laughs> fark ediliyor. Dava süreci bir şekilde açılıyor ama bütün bunlar içinde bir o bölgede çalışan bir sivil örgütün temsilcisinin desteğiyle gerçekleşiyor. Ve hala çocuk şu anda sigortalı bir tekstil atölyesinde çalışıyor. on iki saatle ve on iki saat çalışmak üzere asgari ücretle ne yazık ki çalışmaya devam ediyor. Bu da Ç'nin haritası. Onun da hızlıca çözümlemesinden bir iki bir şey söylemek isterim. Aslında burada bazı kilit aktörler var. Bir kere çocuk her ne kadar yasal olarak çalışabilir yaşta, on yedi yaşında çalışabilir. Fakat çalıştığı alan bu kez yasal olarak da çocukların çalışmaması gereken ağır iş koluna giriyor. En basitten en karmaşık olana kadar herhangi bir iş, işçi sağlığı, güvenliğe ilişkin bir prosedür söz konusu değil. Herhangi bir denetleme yapılıp yapılmadığı belli değil. Yapıldıysa da bu durum iş müfettişleri tarafından bir şekilde göz ardı ediliyor ya da e, görünmüyor. Aynı bu şöyle bir özel durum var. Çocuk daha önceden bu iş yerinde çalışıyor fakat kaçak olarak çalıştığı için parasını da alamadığı için ikinci kez oraya gidip kısa süreli çalışmayı istiyor. Bu da bu tür kaçak iş çalıştıran yerlerde çok sıkça görülen bir durum. İşveren bir şekilde durumun farkında, sorumluluğun farkında, bu yüzden on beş bin liralık bir tek çek ki teklif ediyor. Ancak neyse ki aile bir şekilde kabul etmiyor. Bu yüzden orada baba aslında kilit aktör oluyor. İş, İş kazasıyla ilgili suç duyurusu sürecinin başlamasına baba, çocuk ve sivil toplum örgüt temsilcisi e, müdürlüğe gittiğinde sicil numarasının istenmesi ve zorlanması aslında e, da önemli bir durum. Bu durum Çalışma Bakanlığı iş kazalarına karşı sıfır tolerans politikasını işletmiyor. Kazanın cezası kalmaması ya da önlenmesiyle ilgili herhangi bir e, politika gütmediğini çok açık bir şekilde e, koyuyor. E, gibi birkaç şey var. Onların hepsini anlatmayayım ama her iki vakadan <clears throat> bizim e, bu haritalamada hani bir şekilde gördüğümüz önemli e, sonuçlar ve öneriler var. Aslında bunları belki tartışmaya açmak için de biraz hani buralarda da tartışılsın istiyoruz. Birincisi, ölümle sonuçlansın ya da sonuçlanmasın bir çocuğun iş kazasına maruz kalmasının en önemli ve temel sebebi çocukların çalışmak zorunda olmaları. Bunun da sebebi gerek çocuğun insan hakları belgeleri, gerekse sosyal devlet temeline göre devletin çocukları koruyacak e, önlemleri alma yükümlülüğünü yerine getirmemesi. En önemli sebebi bu. İki, devlet çocukların kaçak çalıştırmasına ilişkin önleyici tedbirler konusunda son derece yetersiz. Gerek iş yeri denetlemeleri, gerekse ailelere uygulanacak çeşitli tedbirler konusunda eksik kalıyor. Çocukların yasa dışı zorla çalıştırılması, yani ekonomik sömürüsü bir suç olmasına karşın bu suça ilişkin bildirim yükümlülüğü, öğretmen, doktor gibi kamu, ne kamu personeli ne de çocukla ilgili çocuğun etrafındaki diğer yetişkinler tarafından yerine getirilemiyor. Bildirim yükümlülüğünün mutlaka e, yerine getirilmesi için ve de bu sürecin kolaylaştırılması ve bu yükümlülüğü yerine getirenlerin korunmasına ilişkin etkili mekanizmaların geliştirmesi şart. İş kazalarının cezasız kalması, yeniden yaşanmasının temel sebeplerinden biri e, cezasızlık. E, bu nedenle de bu kazaların, cinayetlerin cezasız kalmaması için sağlık kuruluşları yönetici ve çalışanların, Çalışma Bakanlığı ilgili personellerinin, hakim, savcı ve avukatların çok daha etkili bir şekilde bilgilendirilmeleri ve bu yönde verilecek çabalara dair tüm kamu personelinde bir etki yaratılması gerektiği çok açık. İş kazalarına tanıklık yapabilecek ki bu az önce söylemedim ama Ç vakasında çalıştığı kişiler, yani yanında çalıştığı diğer işçiler tanıklık yapmıyorlar öncesinde. İş yeri kapandıktan sonra tanıklık yapmayı kabul ediyorlar. Bu da aslında çok sık rastlanan bir durum. İş kazalarında tanıklık yapabilecek diğer işçiler için tanıklık yapmaları durumunda iş yerinden atılmaya da baskı görme gibi durumlara karşı özel koruyucu tedbirlerin oluşturulması gerekiyor. İş kazalarının ve cinayetlerin görünürlüğü açısından medya her iki durum, özellikle Ahmet Yıldız vakasının bu kadar açığa çıkması sebebi oradaki yerel muhabirdir, çok kilit aktördür. O yüzden medyanın rolünü güçlendirmek ve işbirlikleri yaratmak gerekiyor. Her iki olayda da iş kazalarının açığa çıkmasına ve cezasızlıkla mücadele örgütlü yapıların ve bu olayların izlenmesi ve bizzat müdahale olmaları çok önemli. Ahmet Yıldız vakasında Gündem Çocuk Derneği'nin müdahaleyi kabul edilmedi çünkü Yargıtay bu konuda yerel mahkemelere baskı yapıyor. Halbuki o müdahalelik belki devam etseydi şu anda o dava bu şekilde sonuçlanmamış olacaktı.
Örgütlülüğün etkisi göz önünde bulundurulduğunda çalışmak zorunda kalan çocukların da kendi örgütlenmelerinin yolları ve olanakları yaratılması gerekiyor. Buna ilişkin bir takım örnekler var ama Türkiye'de de bunun tartışması, sendikaların buna biraz hani işçi örgütlenmeleri onlar olduğu için ve çocuklarla en teması belki onların yapabilmesi için bu örgütlenme biçimlerine kafa yormaları gerekiyor. Belki bunu çocuklarla birlikte kurgulamak gerekiyor. Yasal olarak çalışması mümkün olan çocuklara yönelik işçi sağlığı ve güvenliği konusunda onları güçlendirecek, talep edebilmelerini sağlayacak, onlara özel uygun bilgilendirici bir takım e, materyaller ya da bir, bir takım çalışmaların yapılması şart. Ama aynı zamanda bir tartışma olarak da e, yine yasal olarak çalışabilen çocuklarla ilgili ve çocuklara özel bir işçi sağlığı ve güvenliği standartlarının belirlenmesi, belki buna ilişkin bir mevzuatın oluşturulması çok önemli. Çünkü yetişkinlerle çocukların e, farklı standartlar, farklı ihtiyaçları olduğu çok açık ve elbette ki çocuk işçiliğinin önlenmesi çalışmalarında yetişkinlerin sosyal hakları mutlaka temel alınmalı, ona yönelik bir takım çalışmalarının gerçekleştirilmesi gerekir deyip ben bitireyim şimdilik. Çok teşekkür ederim.